Bizim kaygımız barıştan yanadır. Türkiye'de bu sürecin bozulmasını istemiyoruz. Türkiye'de bu zaman dilimi içerisinde bir yurttaşımızın yaşamını yitirmemesi büyük bir kazançtır. Ocak ayından bu yana. Bu ortamın devam etmesinden yanayız. O nedenle de hiçbir şarta bağlı olmadan, altını çizerek söylüyorum. Çekildi, çekilmedi, %15 çekildi, %20 çekildi falan, bu tartışmaları bir tarafa bırakarak, bu tartışmaların tarafı bizler değiliz. Bu tartışmanın tarafı da olmak istemedik başından bu yana. Biz bulunduğumuz yer demokrasiden ve barıştan yana olan tutumdur. O parlamentoya sunduğumuz şekliyle işte geçtiğimiz cumartesi günü kitaplaştırdık ve sizlere dağıtıyoruz. Yani şeyden çıkmış haliyle, parlamentoya sunmuş haliyle bu şekilde bastırdık. Yani şimdi seçim bildirgemizde yer aldığı şekliyle sizlere sunsak, tamam da yazmışsınız da ne yaptınız? Bir gün başbakanın başkanlığında toplantı yapılıyor. Ertesi gün başbakan yardımcısının başkanlığında toplantılar yapılıyor. 8 kişi toplanıyor, baş danışman toplanıyor. İşte şunlar şunlar yapılacak deniyor. Niyet beyanı ortaya çıkacak deniyor. Ondan sonra işte Eylül'de, Ekim'de veya Ağustos'ta meclis olağanüstü toplanır diyor. Bu demokratikleşme adımları noktasında. Hiç toplanmalarına gerek yok. Gerçekten. Toplanmalarına gerek yok. Bir rapor sunmalarına gerek yok. Türkiye'de demokrasinin, Türkiye'de Kürt meselesinin anayasa dışında iddia ediyorum, bütün çözüm noktaları milletvekillerimiz tarafından parlamentoya sunulmuş, meclis başkanlığı bekliyor. Bütün bunlar hem Türkiye'de demokrasi eksikliği meselesini hem de Türkiye'de buna bağlı olarak Kürt meselesinin demokratik çözümünün yol haritasıdır. Tümü sunulmuştur. Biz burada Diyarbakır'dan hükümeti gerçekten samimiyete davet ediyoruz. 30 yıl boyunca burada bölgede demokratikleşme adımları atılmadı. Hep şu söylendi. Çatışma var, silah var, ölüm var, terör var, adım atılamaz. Şimdi şu söyleniyor, efendim ikinci aşamadır. Örgüt üyeleri çekildi, çekilmedi, %15 çekildi, %20 çekildi. Dolayısıyla tam çekilmeden olmaz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de hak ve özgürlükler pazarlık konusu yapılamaz. Eğer bu bir demokrasi meselesi ise bir şeye bağlı olmadan, hiçbir şeye bağlı olmadan bu adımın atılması lazım. Bu hükümet tam 11 yıldır iktidarda. Adalet ve Kalkınma Partisi. 11 yıldır. 12 Haziran'dan itibaren 2 yıllık süre geçti. Eğer bu saydığımız adımlar Türkiye'de bir sorun ise ve bu sorun aynı zamanda da bir demokrasi sorunu ise bunun için bir şey beklemeye gerek yok. Biz parlamentoda bu çalışmaları yaptık. Hepsini size sunduğumuz Çalışmada da olduğu gibi gerekçeleriyle beraber parlamentoda duruyor. Dolayısıyla eğer hükümet istiyorsa çoğunluk kendilerindedir. Kendilerine hodri meydan diyoruz. Gelin, gelin Türkiye'nin bu demokrasi meselesini bir şarta bağlı olmadan, bir pazarlık yapmadan, bir şarta bağlı olmadan, altını çizerek söylüyorum, bir pazarlık yapmadan Türkiye'de bu demokratik adımları atalım. Gerçekten de insanlarımızın barışa olan inancını kuvvetlendirelim. O nedenle yayının başına da yazdığımız gibi biz Türkiye'de barışı ancak demokrasiyle güvence altına alabiliriz. Başka bir şeyle değil. Buradan bir daha sesleniyorum hükümete. Eğer gerçekten bir inancınız varsa kapalı kapılar ardında toplantı yapmanıza, gizli işler yapmanıza gerek yok. Şeffaf bir biçimde Türkiye'ye sunduğumuz bu perspektifi gelin parlamentoda gerçekleştirelim. Bizim kaygımız barıştan yanadır. Türkiye'de bu sürecin bozulmasını istemiyoruz. Türkiye'de bu zaman dilimi içerisinde bir yurttaşımızın yaşamını yitirmemesi büyük bir kazançtır. Ocak ayından bu yana. Bu ortamın devam etmesinden yanayız. O nedenle de hiçbir şarta bağlı olmadan, altını çizerek söylüyorum. Çekildi, çekilmedi, %15 çekildi, %20 çekildi falan, bu tartışmaları bir tarafa bırakarak, bu tartışmaların tarafı bizler değiliz. Bu tartışmanın tarafı da olmak istemedik başından bu yana. Biz bulunduğumuz yer demokrasiden ve barıştan yana olan tutumdur. O nedenle hiçbir pazarlık konusu yapılmadan, hiç kimseyle bir şarta girişmeden mecliste gerçekten bu sorunun çözümüne hizmet edebilecek biraz önce sıraladığım adımların atılmasına yanayız. Yoksa kim çekilmiş, çekilmemiş bizim elimizde herhangi bir bilgi yok. Sizler gibi basından izliyoruz. Onun dışında partimize aktarılmış resmi bilgi yok. Eğer bu sorun çözülecekse ancak mecliste siyasi partilerin bir araya gelmesiyle ve demokratik adımların atılmasıyla çözülebilir. Bizim tarafımız bundan yanadır. Hükümete buradan bir daha sesleniyorum. Zaman gerçekten de barış aleyhine işliyor. Bunun farkına varmaları lazım. İnsanlarımız kaygılı ve endişeli. Yani ben yurttaşlarımızın algısını anladığım için ya da bildiğimi sandığım için bu şekilde böyle büyük bir kitap yaptık. Niye yaptık? Ya parlamentodan çıksın da yurttaşlarımız bu meclis damgasını burada görsünler. Örgütlerimiz vasıtasıyla bunu kırmaya çalışıyoruz. Gerçekten bu söylediklerimiz noktasında tümünü, ama bakın tümünü hem parlamentoda hem de parlamento dışında yapmışız. Şimdi içeride olan tutukları Cumhuriyet Halk Partisi mi çıkarmıyor?
Şimdi sorsanız ortalama bir yurttaşa CHP bırakmıyor. Şimdi hakim bizde değil, savcı bizde değil, bakan biz değiliz. İçeri biz atmadık. Bu operasyonun Diyarbakır'da nasıl yapıldığını hepimiz biliyoruz. O zaman ben baro başkanıydım. Gittim başsavcıya söyledim, yanlış yapıyorsunuz dedim. Şimdi 5 yıldır içerideler. Kim içeride tutuyor? Bugüne kadar siz Sayın Başbakan'dan veya bir Adalet Bakanı'ndan buna ilişkin bir pozitif bir şey duydunuz mu? Bunun için bir yasaya gerek yok. Bakın bir yasaya gerek yok. Şimdi 10 yıllık tutuklama süresini Anayasa Mahkemesi 5 yıla indirdi. Anayasa Mahkemesi Başkanı, bakın Anayasa Mahkemesi Başkanı bizim gerekçeli kararımız yayınlanmasına gerek yok dedi. Tahliye kararı vermeniz bakımından. Biz süreyi meclise vermişiz dedi. Hepinize sesleniyorum. Bekir Bozdağ ne söyledi? Başbakan yardımcısı. Gerekçeli karar yayınlanmadan, meclis yasa yapmadan tahliye olmaz dedi. Peki bunun Türkçesi nedir? Türkçesi. Siz yargıç olsanız nasıl anlarsınız? Hükümet diyor ki bırakmayın. Şimdi bunu diyen kim yani şimdi? Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. 10 yıldan şimdi Diyarbakır'daki cezaevinde kaç kişi var böyle bekleyen tahliyeyi? Bekir Bozdağ oradan talimat veriyor. Ama kimse Bekir Bozdağ'a sormuyor. Onlar özgürlükçü, demokrasiden yana, diğerleri bunun karşısında. Bir yurttaşımızın hesap sorduğunu duymadım ben. Bir yurttaşımızın. Bekir Bozdağ'a düşen görev, AKP'ye düşen görev gerçekten de evet, bu yasa yanlıştır. Yasaya evet, bir yılda beklememize gerek yok, hemen gelin yapalım demek değil miydi? Torba yasa çıkardılar 80 madde, 80 tane maddede 130 tane kanun değiştirdiler ya, 130 tane kanun bir hafta içerisinde. Ceza yasasının 100. maddesine bir fıkra eklemek çok mu zordu? Anayasa Mahkemesi böyle bir iptal kararı vermiş. Çok mu zordu? Bizim mecliste bekleyen yasa önerimiz var. Gelselerdi yapsaydık. Bakın biz bütün tutukların, bütün hükümlerin ne olursa olsun yani azami sağlık koşullarında faydalanması gerektiği görüşündeyiz. Yani bunun ismi, kimliği, sıfatı ne olursa olsun. Bundan yanayız. Yani bunun dışında ifade edebileceğimiz bir şey yok yani sonuç itibariyle. Ayrıca şunu da ifade edelim. Hasta tutuklar noktasında bakın hasta tutuklu ve hükümler noktasında bu hükümetin uyguladığı politika son derece yanlıştır. Son derece yanlıştır. Sadece adli tıptan rapor alınması noktası son derece yanlıştır. Bunu biz ifade ettik, çok ifade ettik. Adli tıpa bir tutuklu ve hükümlü 2 yılda göndermek mümkün değil. Bir yılda göndermek mümkün değil, rapor aldırmak mümkün değil. Şimdi Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi var. Türkiye'de 80 tane tıp fakültesi var. Her ilde devlet hastaneleri var. Yani bu adli tıpa eşdeğer kurullar var. Bunlardan alınacak raporlarla hasta hüküm ve tutuklular konusunda daha hızlı bir sonuç almak mümkündür. Bütün bunların yapılması lazım. Biz yani tek tek tutuklu ve hükümlerin durumuyla değil ama genel bir politikadan yanayız. Gelenler gelmeyenlere dağılsın arkadaşlar basın mensuplarına.
Şu an için gelmeyin yeter siz burada.